Sevgili izleyiciler, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah Teala'ya hamdü senalar olsun. Yarattığı, yaratıyor olduğu ve yaratacağı varlıklara dedince Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Bugüne kadar getirilmiş, bugün getirilecek ve ebede kadar sürecek salatü selama dedince salatü selam olsun. Onun keremli ehli beytine ve güzide ashabına selam olsun. Allah Teala onların hatırına bizlere hayatın ve ölümün hayrını ve güzelliklerini nasip buyursun. Mustafa Asım Köksal Hocam'ın kitabından istifadeyle En Sevgiliye programıyla tekrar huzurlarınızdayız. Ve sevgili Peygamber Efendimizin saadetli ismi şerifini, keremli hayatını anmaya devam ediyoruz. Efendimizin ümmiliği, başlık şu şekilde: Peygamberimizin ümmiliği ve bütün hayatının belliliği, bildiklerini ilahi vahiy ile bildiği ve bildirdiği. Bu başlıkta bakalım Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı nasıl tanıyacağız? Kur'an-ı Kerim'de açıkça bildirildiği üzere Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmiydi, okuma yazma bilmezdi. Arap kavmi de genellikle ümmiydiler. Bunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, biz ümmi bir cemaatiz. Ne yazı yazarız ne de hesap biliriz buyurarak açıklamışlardır. Evet, bu hadisi şerif hem Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde, hem Buhari'nin sahihinde, hem Müslim'in sahihinde, Ebu Davud'un süneninde, Nesai'nin süneninde zikredilen bir hadis-i şerif. Ne kadar da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e muhabbeti çok yüksek olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir nakıs olur, bir eksiklik atfediliyor mu diye Efendimizin okuma yazma bilmemesi, ümmiliğini, onun anneden doğduğu gibi tertemiz kalışı manasında ümmidir denilmiş olsa da Kur'an-ı Kerim'de de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın okuma yazma bilmediğine işaret ediliyor ve bunun bir avantaj, yani sevgili Peygamber Efendimizin peygamberliğine insanların inanması açısından bir artı, bir avantaj olduğunu Allah Teala buyuruyor. Nasıl? Sen bundan önce hiçbir kitap okur değildin. Hala da elinde yazı yazmazsın. Öyle olsaydı, okur yazar olsaydın, batıl söyleyenler muhakkak şüphelenebilirlerdi. Yani okuma yazma yok. Başka kitaplardan oturup da bir Şimdi bir makale ele alacağız. Bırakın makale, akademik bir çalışma. Yani herhangi bir yazı yazarken bile bir sürü kaynaktan istifade ediyoruz. Kaldı ki az önce Asım Köksal hocamın aldığı hadis-i şerifi nereden aldığına dair dipnot düşmüş ve ben de onları size aktardım. Dedim ki şunda, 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 şunda geçiyor. Şimdi o bütün kitapları okuyacak ve o başlık altında ben okulda bizim Bilgi Belge Yönetimi Üniversitedeyken hocamız demişti ki böyle kartlar oluşturun. Hidayet Nuhoğlu hocamız. Kartlar oluşturun. Mesela kitap okuyorsunuz. Beğendiğiniz bir paragraf konusunu belirleyin ve onu yazın o kartlara. Sonra da konuya göre tasnif edin. Merhamet, merhametle ilgili hayatınızda ne yazıyla karşılaşıyorsanız sizi etkileyen onu yazın merhametle ilgili. Niye? İleride merhametle alakalı bir yazı yazacaksanız elinizde doneler olmuş olacak. Şimdi okuma yazması olmayan birisinin bana vahyedildi deyip ortaya koyduğu ayeti kerimeler, sureler okuma yazma bilenleri hayretler içinde bırakırsa inandırıcılığı daha yüksek olacaktır. En azından şüpheye düşmemiş olacaklardır. Rabbül Alemin de ayet-i kerimede bunu vurguluyor. Yani batıl söyleyenler muhakkak şüphelenebilirlerdi buyuruyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumundan peygamberliğe erdiği tarihe 40 yaşına kadar olan hayatı Kureyş müşriklerinin gözleri önünde geçmişti. Kendisinin hayatından onlara gizli, kapalı kalan bir taraf yoktu. Müşriklerin arasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumunu, çocukluğunu, gençliğini, peygamberliğe erinceye kadar geçirdiği hayatını günü gününe bilenler bile vardı. Ve onlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı olanların safında bulunuyorlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aralarında doğup büyümüş olduğu müşrik hemşehrilerine, akrabalarına karşı Yüce Allah tarafından de ki ben ondan, yani Kur'an'dan önce aranızda bir ömür durmuş, yaşamışımdır. Siz hala aklınızı kullanmaz mısınız? Buyurularak inkar ve itiraz damarlarına basıldığı halde Mekkeli müşrikler susmuşlar, susmak zorunda kalmışlarsa bu ancak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından kendilerince bilinmeyen bir taraf bulunmadığını gösterir. Efendimizin her aşamasını biliyorlardı. Adeta bilmeleri için de çok farklı bir doğum, insanların gözünde dikkat çekebilecek bir hayat yaşadı. Mesela babasız dünyaya geldi. Dünyaya geldiği zaman babası yoktu.
Bu çevresindeki insanların merhametini celbedecek bir şeydir. Yani dikkat çekecek. Ondan sonra 6 yaşında annesini kaybetti. Ne baba ne anne. Dedesinin himayesinde, amcasının himayesinde. Dolayısıyla bu diğer çocuklardan ayıran özelliklerdendi. Yani yetim, öksüz. Kendi hayatımızda da geçmişe baktığımız zaman kendi mahallemizde, yaşadığımız yerde böyle bir özelliğe sahip bir çocuk varsa o bizim de dikkatimizi çekmiştir. Anne babamızın dikkatini çekmiştir. Onun için uyarılmışızdır da. Sakın, sakın cedelleşmeyin, sakın o çocuğa bir şey yapmayın, sakın şöyle yapmayın. Veya işte babamızın arkadaşlarımızla birlikte yanındaysak öyle bir özelliğe sahip arkadaşımızla ilgilenmesi, onunla alakalı olması daha farklı olur. Bu dikkatimizi çeker. Mekkeli müşriklerin nazarında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin doğumu, bebekliği, çocukluğu, gençliği bunlar hepsinin gözü önünde cereyan etmiş. Rabbül Alemin de ona dikkati çekiyor ve o kadar doğru ki Mekkeli müşrikler buna itiraz edemiyor ya da başka bir şey söyleyemiyorlar. Karanlık bir yer yok. Efendimizin yüzü ayın 14'üne benzetilir. Yani güzellik ifadesidir. Ayın 14'ü gibi. Dolunay. Yani hilal çok estetik durur ama %95'i karanlıktır. Estetik olan o %5'idir. Fakat ayın %95'inin karanlık olduğu bir andır hilal. Ama dolunay öyle değil yani. Görebildiğimiz her yer aydınlıktadır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatı adeta bu şekildeydi yani. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aralarında doğup büyümüş olduğu müşrik hemşehrilerine, akrabalarına karşı Yüce Allah tarafından de ki, ben ondan, Kur'an'dan önce, yani peygamberlikten önce, Kur'an bana vahyedilmezden önce aranızda bir ömür durmuş, yaşamışımdır. 40 yıl. Siz hala aklınızı kullanmaz mısınız? Buyurularak inkar ve itiraz damarlarına basıldığı halde Mekkeli müşrikler susmuşlar, susmak zorunda kalmışlarsa bu ancak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından kendilerince bilinmeyen bir taraf bulunmadığını gösterir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vahiy gelmeye başladığı tarihe kadar da ne kitaptan ne de imandan haberi yoktu. Bu gerçeği Yüce Allah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından mümin, münkir, müşrik herkese okunan şu ayetle açıklamıştır. İşte biz sana da böylece emrimizden bir ruhu vahyettik. Halbuki bundan önce sen Kitap nedir, iman nedir bilmezdin. Fakat biz onu, Kur'an'ı bir nur yaptık. Bununla kullarımızdan kimi dilersek ona hidayet veririz. Şüphesiz ki sen her halde doğru bir yolun rehberliğini yapıyorsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine bir şey sorulduğu zaman o hususta vahiy nazil olmamışsa bilmiyorum buyurur veya vahiy gelinceye kadar susar, kendiliğinden bir şey söylemezdi. Bu gerçek de Kur'an-ı Kerim'de şöyle açıklanır. Sahibiniz doğru yoldan sapmadı, batıla da inanmadı. Yalnız şu ifade çok güzel. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle aramızdaki irtibat, o bizim sahibimiz, Efendimiz, Seyyidimiz, rehnumamız, rahmet sebebimiz ama Kur'an'ın ifadesiyle sahibiniz doğru yoldan sapmadı, batıla da inanmadı. O kendi rey ve hevasından söylemez. O Kur'an kendisine Allah tarafından ilka edile gelen vahiyden başka bir şey değildir. O alemlerin Rabbinden indirilmedir. Eğer peygamber bazı sözleri bize karşı kendiliğinden uydurmuş olsaydı, onun sağ elini, kudret ve kuvvetini alıverirdik. Sonra da hiç şüphesiz kendisinin kalp damarlarını koparırdık. O vakit sizden hiçbiriniz buna engel de olamazdınız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme kendiliğinden bilemeyeceği birçok gerçeğin Allah tarafından vahiy ile bildirildiği de Kur'an-ı Kerim'de şöyle açıklanır. Birincisi Nuh tufanı. Nuh tufanı anlatıldıktan sonra Kur'an-ı Kerim'de Rabbül Alemin şöyle buyurur. Bunlar gayb haberlerindendir ki sana vahyediyoruz. Onları bundan önce ne sen biliyordun ne de kavmin biliyordu. O halde sen de Nuh gibi katlan. Akıbet hiç şüphesiz takvaya erenlerindir. İkincisi Hazreti Meryem, İsa ve Yahya aleyhisselamların doğumlarıyla ilgili anlatılanlar. Yine Allah Teala şöyle buyuruyor. Bunlar sana vahyetmekte olduğumuz gayb haberlerindendir. Meryem'i onlardan hangisi himayesine alacak diye kalemlerini atarlarken sen yanlarında değildin. Onlar bu hususta çekişirlerken de yine yanlarında değildin.
Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası anlatıldıktan sonra bu kıssa sana vahiy ile bildirmekte olduğumuz gayb haberlerindendir. Yoksa onlar hile yaparak işleyecekleri işi kararlaştırdıkları zaman sen onların yanında değildin. Musa Aleyhisselam'ın kıssası anlatıldıktan sonra Musa'ya o emri vahyettiğimiz vakit sen batı tarafında bulunuyor değildin. Görenlerden de değildin. Fakat biz daha birçok nesiller yarattık da onların ömürleri uzadıkça uzadı. Sen Medyen ahalisi içinde ikamet edici olup da ayetlerimizi onlardan okuyarak öğrenmiş de değilsin. Ancak geçmişlerin haberlerini sana gönderenler biziz. Musa'ya nida ettiğimiz vakit de sen Tur'un yanında değildin. Fakat sen Rabbinden bir rahmet olarak gönderildin, ta ki senden önce kendilerine inzar edici bir peygamber gelmemiş olan bir kavmi sen inzar edesin. Olur ki onlar iyice düşünüp öğüt kabul ederler. Meallerini aktardığımız bu ayeti kerimeler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hiçbir kimseden hiçbir şey öğrenmediğini, bütün bilgilerinin ilahi vahye dayandığını açıklamakta ve buna aykırı görüşleri topyekun reddetmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden asırlarca sonra keşfedilecek veya keşfine çalışılacak bir takım ilmi, fenni gerçekleri de vahiy ile bildirmiştir. Allah Teala Efendimiz'e mesela güneş, ay gibi semavi ecramdan her birinin birer yörüngede yüzdükleri, döndükleri, güneşin kendi karargahına doğru seyir ve cereyan ettiği, göklere muvazene kanununun konulduğu, semanın ilk halinin gaz olduğu, dünyanın döndüğü, her canlı şeyin sudan yaratıldığı, su ile canlı kalındığı, Ademoğullarının zürriyetlerine zerreler halindeyken Yüce Allah tarafından idrak ve şuur verilerek ilahi rububiyetin ikrar ettirilmiş olduğu, bazı ürünlerin ilka edici, aşılayıcı rüzgarlar gönderilerek meydana gelmelerinin sağlandığı, bal arılarında görülen harikulade işlerin kendilerine Allah tarafından ilham yoluyla yaptırılmakta olduğu, yerde yürüyen, havada uçan hayvanların da insanlar gibi birer topluluk oldukları, ruhun mahiyetini kavramaya insan ilminin yetmeyeceği gibi.
Evet, Yüce Allah tarafından vahiy ile bildirilmemiş olsaydı, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin onları 14 asır önce bilmesi, bildirmesi mümkün olmazdı. Sevgili izleyiciler, nasip olursa bir sonraki programımızda bu ana kadar işte Yahudiler, efendim Allah Teala inkar eden insanlar, müşrikler, Allah'a şirk koşanlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la nasıl diyelim cedelleştiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la mücadele ettiler. Ama Mekkeli müşrikler puta tapıyorlar. Yani putperestler. Bunların Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la tartışmaları, yani puta tapanların Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle tartışmaları başlığını inşallah bir sonraki programımızda ele alacağız. Allah Teala'ya hamdü senalar olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selam olsun. Onun güzide al ve ashabına ve salih kullarına selam olsun. Allah Teala onların hatırına hepimizi muhafaza eylesin, iyilerle karşılaştırsın. Yeryüzündeki tüm müminleri muhafaza buyursun. İyileri çoğalsın. İyilere yapacağı yardıma bizi hizmetkar eylesin. Allah Teala emanet olun. Görüşmek üzere efendim.